Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta dev taştan kurtulmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün devasa bir taş geliyor ve bu taştan kurtulmaya çalışarak yolun sonuna kadar gitmeye çalışıyoruz. Amacımız hayatta kalmak ve yolu bitirmek arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Aa, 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 hayır, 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 hayır. <laughs> Dostum patates oldun. Evet, bu şekilde sona kadar gitmeye çalışıyoruz. Aralıkları gireceğiz arkadaşlar. Birisi taş kontrol ediyor büyük ihtimalle. Kim kontrol ediyor gerçekten bilmiyorum. Oyunu şöyle biraz sesini arttırayım. Tam şu araya girelim. Bu arada bir numarada tokatımız var, kullanamıyoruz. İki numarada sopamız var. Ha, hoverboardmuş. Bunu kullanamıyorum Allah. Oo. Oo, dostum koş. Koş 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 koş. Aralıkta tuşların arasına girmemiz gerekiyor. Şu anda V C iki kişi olan var arkadaşlar. Wins aldığınızda ne oluyor gerçekten inanın hiç bilmiyorum. Amacım sadece sona kadar gidebilmek ve sadece sona gitmek istiyorum. Lütfen sona gitmek istiyorum. Aa, orada hoverboard var. Bedava mı bu? O biri tuşa bastı yine. Hayır, hoverboard paralı diyor ya. Oraya gidebilir miyim? Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. <laughs> Hayır. Dostum çok fena, sakın gitme. Oh, geçti. Yürü. Hadi koş. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum bana, koşuyorum bana, koşuyorum bana. Arkadaşlar şu an... Arkadaşlar biri tuşa bastı. Allah'ım, oraya girmem lazım lütfen. Galiba bu biri tuşa mı basıyor? Kendi kendime geliyor bilmiyorum. Oh, girdim. Vay canına dostum, bu nasıl taşmış böyle? Oha, kafamın üstünden geçti. Aga oraya direkt girmem lazım. Biri aktif mi ediyor bunu? Ya bunu biri basıyor. Basmayın kardeşim. Basmayın kardeşim. Orada para var, o parayı alalım lütfen. Ben kesin burada bir yerde öleceğim. Ben kesin burada bir yerde öleceğim. Çocuk korkudan çıkamıyor aga. Bekle kanka, ben de geldim. Girdim arkadaşlar, girdim. Tamam, devam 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 devam. Biri basmıyor inşallah. Gideyim mi? Gitme mi? Gideyim mi, gitmeyeyim mi? <laughs> İkimiz de aynı anda kararsız kaldık. <laughs> Lütfen ölmeyeyim Allah'ım. Allah'ım ölmek istemiyorum. Dostum çabuk ol. Arkadaşlar son anlarda şimdi gelecekmiş. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Aa, girdik. Girdik. Aha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika, harbiden tabanca bulduk. Allah. Tamam, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş. Orada bir tane U F O var. U F O yere geçirirsen uçarak gidersin. U F O yere geçirebilir miyim? Bu arada gitmişler. Oyunun sonuna varmışlar. Oyunun sonunda tuşa mı basıyorlar ya? Aga oyunun sonunda bir şey yapıyor bunlar. Bir dakika, bu U F O'yu alabilir miyiz? Bay diyor. Aga U F O da paralıymış ya. Girdik. Kanka koşalım mı sence? Cyber Venom. Aa, Deadly Rock. <laughs> Deadly Rock diyor. Ölüm taşı mı? O daha beter bir taş geldi. İki tane arka arkaya geldi arkadaşlar. Dostum bunu beklemiyordum. Çocuk çıkmadı ama ben çıktım arkadaşlar. Bir özgüvenle. O taş da ona kadar gidene kadar. <laughs> Tut. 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 Hayır. Tamam, ölmedim. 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 Dostum patates oluyordu ne? Aa, çocuk öldü. Cyber Venom denen çocuk gitti arkadaşlar. Sen burada kaldım arkadaşlar. Bakın taş vurduğu zaman canınız yarıya iniyormuş. Ölmüyormuşsunuz galiba. İki kere vurursa gidersin ama yani. Direkt patates olursun. Gidebilirsin. Oha, kaç kişi geliyor? Oha, bir sürü kişi geliyor. Koşun koşun koşun. Taş geliyor, kaçın. <laughs> <laughs> Taş gelince herkes kaçıyor. Tamam, ben çıkıyorum bu sefer. Haydi haydi.
Dostum çabuk ol.
Zıplaya zıplaya gidebiliriz arkadaşlar. Zıplaya zıplaya da gidebilirim. Orada biri basıyor var. yüzde yüz eminim arkadaşlar. Kesin. Arkadaşlar bu sefer ölebiliriz taş gelirse. Arkadaşlar bu sefer ölebilirim taş gelirse. Hayır. Aa geldim. Aga nasıl gideceğiz oraya ya? Geliyorlar. Aa çok hızlı bir şekilde gelen bir çocuk var. Gidiyorum. Arkadaşlar bir kararsız kaldım. Taş geçtikten sonra çıkayım. Gideyim mi?
Dostum giderdik ya. Abi dostum.
Nasıl yapacağız ki? Taş gelirse. Korkuyorum ya.
Tamam tamam dur bekle.
Bekliyorum. Aa bak. Bir şey söyleyeceğim bu arada, geçermişiz arkadaşlar. Arkadaşlar taş geçer geçmez çıkacağım ve koşacağım. Arkadaşlar hemen koşarsak başarabiliriz. Hadi çabuk dörtlü tayfa, dörtlü tayfa çabuk. Bu çocuk iki tane winsi var. İki tane winsi olan büyük ihtimalle hızlı koşabiliyor arkadaşlar. Allah'ım lütfen. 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 Aa geçtim. Geçtim. Taş yukarıdan çıkıyor.
Oh be.
Yes. Yalnız şurada çocuk düştüğü yere niye düştü anlamadım. Oha Deadly Rock. iki dakikada bir but bu, bakın butona basılıyormuş arkadaşlar. Gördünüz mü? iki dakika sonra aktif olacakmış. Hemen buradan geçmem lazım. Hemen buradan geçmem lazım ve... Oha geri ya buraya geldik. Pekala tamam şimdi buraya geldik. Burada e, bir tane Vince'im var galiba ve onunla şimdi bir şey yapacağım. Jail all diyor herkese. Jail all diyor. Punch diyor. E, punch paralı. Aha para burada. Bir dakika. Speed pot. Speed pot. Speed pot. Gas pot. Speed pot. Bir dakika. Speed pot al. Speed, oh speed pot aldım. Bu ne? Teleporter. Teleporter ışınlıyor büyük ihtimalle bize. Ee, bu da punch. Bu da punch. Punch punch yumruk atma var. Ee, U F O var. Freeze Ray var. Tamam. Aa, şimdi hızlı bir şekilde şehre gidebilir miyim? Ayrıca orada niye nükleer bomba var? Reach at the end of four rewards.
Dostum oradakine de.
Orada nükleer bomba var. Onu hiçbir şekilde anlamadım ne olduğunu arkadaşlar. Arkadaşlar üç numaraya şey geldi. Hazır mıyız? İçeceğim şimdi. Of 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 taşa bak. İçiyorum, içtim. Hadi canım.
Abu bu ne güzelmiş böyle.
Aga bu çok iyi. Aa bitiyormuş. Oraya varırız bence. Hayır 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 hayır. Oraya varırım, oraya varırım, oraya varırım, oraya varırım, oraya varırım, oraya varırım, oraya varırım. Gidemiyorum oraya. Az kalsın gidemiyorduk taştan. Aga niye çıktın sen Rookie? Rookie çıkma Rookie. Tamam devam. Level dokuz yüz doksan dokuz Rock Spawn diye bir şey var. Bu ne?
Yapma.
Aa bu Dead Rock'mış. Dead Rock'ı tek aktif de edebiliriz. Oradan da basabiliyoruz büyük ihtimalle arkadaşlar. Run Faster diye bir şey var. üç Robux'a. Bir de hoverboard var yerde. Hoverboard falan alayım bari. Allah! Bekle. Kız gitme ölürsün bak gitme. Ben bekliyorum arkadaşlar bekliyorum.
Dostum çıkma bence de.
Tamam ben şimdi arkadaşlar hoverboard bulursam hoverboard alacağım. Şurada vardı galiba. Wise. Wise. Hoverboard iki numarada arkadaşlar. doksan dokuz Robux hazır mıyız?
Hadi göster gücünü.
Ve hoverboard. Hoverboard.
Hayır, hoverboard'umda öleceğim. Girdim. Girdim. Oha, öldüler. Oha arkadaşlar, hoverboard böyle gidiyormuş. <laughs> Herkes bana bakıyor şu an.
Dostum U F O dansana.
U F O çok pahalı olabilir. U F O çok pahalı olabilir. Yerde böyle bir şey var. Bu ne ya? Freeze ray mi? Dondurma tabancası mı? <laughs> Birilerini dondurabiliyoruz arkadaşlar. Dondurma tabancası var. U F O ne kadar? Ya arkadaşlar öldük ya. Vallahi öldük. U F O ne kadar da bakayım arkadaşlar. yüz doksan dokuz Robux'muş arkadaşlar. Bekle arkadaşlar. yüz doksan dokuz Robux'a U F O'yu alıyorum. Aldım. Binebilir miyiz? Aa, üç numaraya geldi. Bir dakika. üç, üç. Hadi canım. Ayağında hoverboard'la birlikte U F O kaldı. Nane yedik. Vallahi nane yedik. Bekle, hoverboard'dan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağız? Heh. üç U F O. Woo! Oo, bu nasıl U F O? Bu nasıl U F O? Yukarı doğru gitmiyor mu bu?
Dostum taş vurursa bir şey olmaz belki.
Dur bakayım ne oluyor. Oo, kafama çarptı. Kafama çarptı arkadaşlar. U F O böyle miydi ya? Ya aga, U F O dediğiniz bu muydu? O Dead Rock geliyor. Ölüm ölüm şey geliyor. İn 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 U F O'dan, in U F O'dan. Oo, arkadaşlar o çok fena bir şey gerçekten. Dead Rock var. Yer sallanıyor şu an. Ya bana U F O diye bunu mu aldınız ya? Gerçekten.
Bu ne ya, komedi.
Gerçekten bu nedir ya? Nükleer bomba varmış ama yüz kırk dokuz Robux'ymiş. Nükleer bombayı patlatmak istemiyorum. Beyler, nükleer bombayı patlatmamı ister misiniz?
Baksana ne olacak görelim.
İkinci winsimizi aldık bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar çok dandikmiş. Neyse dur bakayım başta ne var. Başka şeylerden de bakayım. Speed boost falan diyor. Abi dur dur dur. Tamam geldik. Free Dead the Rock ölüm şeyi. E hareket edemiyorum. Tamam geri geldim geri geldim geri geldim geri geldim geri geldim. Arkadaşlar bakalım şimdi shop'tan alabileceğimiz bir şey var mı? E, Medkit, Gaspot, Speedbot, Teleporter. E, Teleporter yüz elliymiş arkadaşlar ve Teleporter aldım. E, tamam Teleporter aldım. Tamam bakayım Teleporter nasıl kullanacağız. Bir dakika, Teleporter nasıl kullanacağımı bakacağım. Sonrasında nükleer bomba atacağım buraya direkt. Teleporter.
Dostum güvenli yerde basacaksın.
Tamam. Güvenli yere gittiğimiz zaman teleporter'a basacağız arkadaşlar. Oraya bence gideriz. Taş yapsa da bir şey olmaz. Bir şey olmaz, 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 bir şey olmaz. <laughs> Aa, böyle gidebiliyorum. Zıplaya zıplaya. Pekala buraya teleporter'a bastım. Aa. Teleporter ne yaptı ki bu teleporter? Teleporter beni buraya ışınlayacak diye bekliyorum. Beni buraya falan ışınlamadı. O zaman patlat nükleer bombayı.
O zaman başlıyoruz.
Nükleer bomba geliyor beyler. Beyler, beyler nükleer bomba geliyor. Nük. Oha. Oha. Arkada nükleer bomba ateşlendi. Haritaya geldi. Oo. <laughs> Herkes öldü galiba arkadaşlar. Bir tek ben kaldım.
Dostum hepsi gitti adamların.
Adamlar hep gitti. Taşlar geliyor arka arkaya. Ne oluyor abi oyunda? Sağ tarafta şöyle noob var şu an. <laughs> Bu nasıl bir oyundur ya? Freeze tabancası neymiş bak. Ah Allah. Allah. Freeze Ray diye bir şey varmış. Bir de son olarak buna bakalım arkadaşlar. Oyuncuyu donduracağız büyük ihtimalle. Gerçekten çok merak ediyorum. altmış dokuz aldım arkadaşlar. Pekala abi. Çocuğa sıktıktan sonra gitmiyor ki mermi. Mermi bir saat sonra gidiyor. Bakayım.
Ah! <laughs> Çocuk buza döndü, çocuk buza döndü, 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 döndü. Çocuk buza döndü, çocuk buza döndü arkadaşlar. Zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. <laughs> Dur kanka, dur, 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 seni bir kere daha vurmaya çalışacağım. Dur bekle. Bekle, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çocuk, çocuk, çocuk. <laughs> Onu donduracağım diye arkadaşlar dönüyor. Şöyle sıkalım, onu vurabilir miyim bakalım. Geliyor. Yo, çocuk geriye doğru gidiyor. Ne yapıyor ya? Çocuğun ne yaptığını anlamadım arkadaşlar. Ben bir wins daha alacağım bu arada.
Dondu, dondurma tabancasının komedi.
Oyun gerçekten güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Ama fantastik, ama kafama taş indi bence. Of, indi ta Aa, taşın olduğu yere girdim. Bir dakika buraya. Aa, taşın olduğu yerdeyim. Taşın çıkış yerine girdik. Gerçekten buradan çıkmam lazım çabuk. Buradan çıkmam lazım. Bir taş daha geliyor, kafama inecek. Aa, çıktım. Ah, canım gidiyordu az kalsın. Ne oluyor abim benim? Nasıl bir oyundur bu ya? Bir dakika, nasıl ineceğiz aşağıya acaba? Gerçekten böyle kaldık arkadaşlar. Ufo havadan. Tamam. Aha indim. İndim, hoverboard kaldı şu an. Heh.
Tamam tamam düzeldi.
Düzeldik arkadaşlar. Bir daha buradan geçiyorum. Geçtim. Ee, şunları dondurmam lazım. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Onları donduracağız. Onları donduracağım arkadaşlar. Bekle. Abi oraya gelmem lazım. Oraya gelmem lazım. Oraya gelmem lazım. Oraya gelmem lazım. Bekle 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 bekle. Tam çıktığı zaman şu çocuğu donduralım ilk olarak, tamam mı? Rafael'den çocuğu donduralım ilk. Bekle. Rafael'i donduracağım. Rafael'i donduracağım. Hoverboard'la birlikte çıktığı an arkasından gidip donduracağız. Çık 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 Rafael. Çık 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 çık. Oh, yanlış yere attık. Rafael'i dondur. Aa, ıskaladım. Donmuyor. Aha. Allah, vuramadık bir kere bir kere daha. <laughs> Donduramıyorum Rafael'i bir türlü. <laughs> Birisi öldü galiba. Rafael giderken onu dondurmam lazım. Arkadaşlar bu nasıl bir tabanca?
Dondu bu ne ya?
Rafael don. <laughs> Rafael, ikimiz birden öleceğiz. <laughs> Hayır. Dur şunlara doğru gelin bari. Şunları dondurayım dur. Attım mermiyi. Mermi sıkalamıyor abi. altmış yedi numara gelmiş abi. Brain rot var abi oyunda. Aga olmuyor ki bir türlü. Arkadaşlar altmış yediyi dondurmam lazım bekle. Şuraya doğru ateş etsek cidden olmuyor. Bunu tam yanına gelip ateş etmem lazım. <laughs> Zıplıyor. Adam zıplıyor, gülmekten öleceğim şimdi. Az bir Semi memi var, bekle şunları dondurayım. Ah! İkisi birden dondu. İkisi birden. <laughs> İkisi birden dondu, çok iyi. <laughs> Çok iyi ya. Şunları yakalamam. Allah, taş geliyor. Kaçın. Kaçın, taş geliyor, kaçın. Kaçın. Kaçın, taş geliyor. <laughs> Dondu dondu dondu. <laughs> Allah arkadaşlar gülmekten öleceğim ya. Gülmekten öleceğim ya. Gülmekten öleceğim ya. Şunu yakalayıp Semih'i yakalayıp donduracağım. Semih'i yakalayıp donduracağım.
Dondu gülmekten öleceğim şimdi.
Aha. Semih dondu. Semih dondu. Allah, Semih'le birlikte ben de dondum. Allah, donuyoruz. Koşun. Koşun Semih koş. Semih koş. Semih. <laughs> <laughs> Dondurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Allah taş geliyor. Taş geliyor. <laughs> Aa arkadaşlar ya. Şurada bilgisayar alıp bırakıyorum. Hop. Donmadı ya. Red Rock denen tuşa basacaklar. Aga çok komik tipler var önünde gerçekten. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun böyleydi. Umarım sevmişsinizdir. Böyle bir burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.